İstanbul Kent Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Necmettin Atsu ile birlikteyiz. Merhabalar hocam.
Merhabalar. Öncelikle Elif Hanım size ve Fuar Dergimize son derece teşekkürler. Böyle güzel bir toplantıda, böyle güzel bir buluşmada bizleri de konuşturduğunuz için.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz hocam. Üniversite Tercih Fuarı'ndayız 2022'de. 10.sü düzenleniyor bu yıl. Fuarımızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Her zamanki gibi yine çok güzel bir fuar. Eket Fuarcılığın yaptığı bütün birbirinden başarılı fuarlardan bir tanesi. Öğrencilere, ailelere ve üniversitelere son derece büyük faydalarının olduğuna inandığım bir fuar. Bu senede hatta daha da tecrübelenmiş ve daha da bence gelişmiş bir şekilde devam ediyor. Çok güzel, çok yararlı bir fuar.
Kesinlikle öyle. Şimdi birçok öğrencimiz burada aileleriyle birlikte geldi. Üniversitelerimizi geziyorlar, standlarımızı geziyorlar. Sizin standınızda oldukça büyük ilgi görüyor şu anda. Bizler de burada şahit oluyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Siz üniversitemizin rektörü olarak neden öğrencilerimiz İstanbul Kent Üniversitesi'ni tercih etmeliler?
Evet, İstanbul Kent Üniversitesi biliyorsunuz aslında çok yeni bir üniversite. Son derece dinamik bir üniversite. Arkasında Engelsiz Eğitim Vakfı gibi Sayın Berna Yılmaz'ın başkanlığında kurulmuş Türkiye'nin en önemli vakıflarından bir tanesi. Tek amacı memlekete, dünyaya iyi ve başarılı insanlar yetiştirmek. Önce onu bir kenara koymak lazım. Dolayısıyla birinci sebep bu olmalı bence. İkincisi bunun gerektirdiği tüm bilimsel ve insani altyapıyı biz üniversitemizde kuruyoruz. Bir diğer faktör tabii kampüslerimizin lokasyonu. Birinci kampüsümüz, yani ana kampüsümüz Taksim'de efsane bir yer biliyorsunuz. Hani İstanbul'un, Türkiye'nin, dünyanın kalbinde.
Evet.
İkinci kampüsümüz de yine Eğitim Vadisi Kağıthane'de son derece modern, teknolojik, büyük, çok gerçekten göz bebeğimiz bir kampüs. Dolayısıyla burada olmak bir ayrıcalık. Eğitim sistemimiz bir ayrıcalık, öğretim elemanlarımız bir ayrıcalık, idari kadromuz bir ayrıcalık. Bunların hepsini gelen öğrencilerimize gönül rahatlığıyla söyleyebilir ve sunabilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize, özellikle genç okurlarımıza neler söylemek istersiniz?
Ya bu sene çok önemli bir şans var. Bu barajların kaldırılması hep benim savunduğum çok doğru bir karar. Herkes, isteyen herkes, yapabilen herkes bir şans elde edecekler ve üniversiteye girecekler. Bu şansı çok iyi kullanmalarını isterim. Çünkü üniversiteli olmak, üniversite hayatını tatmak önemli bir ayrıcalıktır. Bu sene çok daha yakın oldukları bir durum. Bu şansı kaçırmasınlar ve verilen bu şansı iyi kullanıp üniversiteyi bitirdikten sonra çok iyi yere gelsinler. Bunu isterim. Tabii hepsine sağlık diliyorum.
Evet.
Başarı diliyorum. Hayat şansı diliyorum. Size de çok teşekkür ediyorum tekrar bu imkanı bize verdiğiniz için.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz hocam. Standımıza bekliyoruz öğrenci adaylarımızı.
Bekliyoruz, evet.